Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Taşacak Bu Deniz'in açık ara farklı önde olduğunu görüyoruz. Bakalım reytinglerde durumlar ne seviyelerde. Arka Sokaklar oranları görüldüğü gibi dizi 5.77 reytingle totalde 4. sırada yer alırken diğer gruplarda 2.52 ve 3.95 oran elde etmiş. Tüm gruplarda reytingini arttırmış. Total grubunda uzun süredir bir düşüşteydi. Onu toparlamış tekrardan. Şu an aşamada iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl oranlar görürüz. Kızılcık Şerbeti ise totalde 7.06, AB'de 7.01, ABC1'de ise 7.64 oran elde etmiş. Dizi açısından tüm gruplarda 7 bandı üstü ve yükselişler geldiğini görüyoruz. Kadro çokça değişti, çokça eleştiri aldı ama dizi bir şekilde bence izleyicisini korumaya başarmış. Bu hafta da artış yaşamış. Bu artışı bakalım devam ettirir mi? Önümüzdeki günler bize ne gösterecek? Taşacak Bu Deniz ise zirvede yer almaya devam ediyor. 14.89, 14.57 ve 15.89 oran elde etmiş. Tüm gruplarda reytinglerini arttırmış. Geçtiğimiz hafta iki bandında yükselişler görmüştük ama tabi oranlar arttıkça bu yükselişler azalabilir. AB ve ABC1'de de haftanın en çok izlenen dizisi oldu. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz. Cennetin Çocukları tekrar reytingleri de 1.55 bantlarında gelmiş. 1.55, 1.49 ve 1.52. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar görüyoruz. Pazartesi günü de fena oranlar elde etmiyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.